Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta neydi? Telefon modunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk bu, pardon lan arkadaşlar, pardon. Google Play Store'a gidin ve buraya şunu yazın arkadaşlar. Bakın bu uygulama ismini videoyu durdurup yazabilirsiniz ve indirdik sonra açın ve bakın arkadaşlar, bu açılsın hemen hemen açılsın. Açılsın arkadaşlar, bekliyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya benim yazıkım, burada da videoyu durdurup yazabilirsiniz ve bunu yazın, basın. Çıkmadı. Arkadaşlar lan ben burada bulmamıştım ki arkadaşlar. Heh. İşte bunu ya. Aşağı in.
Gençler oyna o zaman.
Buradan çıkar.
Yenilmekten de bıkmadınız be.
Ya yeter ya. Reklamını. Heh. Bak arkadaşlar buradan çıkar. Yani en alta gelin ve buna girin. Arkadaşlar buna girin arkadaşlar. Girin. Onu indirin. İndirin yani indirin. Sonra Minecraft'a atacak sizi. Ben direkt Minecraft'a gireyim. Hızlıca girelim. Hızlı hızlı. Arkadaşlar ben her şeyi hazırlayıp geliyorum. Hop arkadaşlar oyun açıldı. 2 saat bekledim yani. 2 saat bekledim. Açılmadı, açıldı sonunda. Yeni dünya oluştur. Yaratıcı. Geliş. İsterseniz siz normal dünyada, ben düz dünyada yapacağım. Hileler kısmında her şey. Ya burada her lan. Al şunu yukarı. Şu bir yukarı alalım. Aç. Aç. Hepsini aç. Kaynaklar paketine gelin ve buradan işte yani şuna girin. Bu. Oh. Bu arkadaşlar bu. Bunu açın. Davranış paket. Nereye gelin? Yine aynı açın. Ve denemeler. Şundan yine her şeyi açın. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girdikten sonra bayağı bizi bekletecek. O yüzden ben kapatıp açıldıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar oyun açıldı. Evet. Arkadaşlar buradan lan ne oluyor? Arkadaşlar pardon.
Arkadaşlar pardon, bir şey oldu da bir tane bir şey oldu da arkadaşlar onu bir şey oldu onu düzeltip geldim arkadaşlar. Oyunu onu nasıl yapıyorduk lan? Ya nasıl yapıyorduk? Ya oha! Yuh ya. Arkadaşlar her şeyi yine yapıp geliyorum. Arkadaşlar her şeyi yineden yaptım ve geldim. Ve arkadaşlar şu kılıç ve kaskın yere gelip buradan beyaz alın arkadaşlar. Ben beyaz şey eğmelisiniz bir de arkadaşlar basın tutun tıklayın. Heh, bakın arkadaşlar böyle. Ama size telefonda az uygulama var arkadaşlar. Şarkı açtım. Şunu ver. Bana bunu ver. Şunu ver. Bunu ver. Bunu da ver. Bunu yağmura yap. Bunda gece yap. Oha. Çalıştı lan. Her şey oldu. Ya ne oluyor abi? Oyun gitti. Heh. Abo! Bro! Bro! Lu! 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 Lan bunların zamanlaması mı var? Ya lan! Arkadaşlar yanlış şeye bastım. Eğmeliydim. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Bu videoya 60 bin like. Geçen diğer videomda kaç abone aldığımı bilmiyordum. Söylediğimi bilmiyorum. Ama ben 60 bin abone diyorum. Bu videoya 60 bin like'ı parçalayın arkadaşlar. O zaman bye.